Samsun'un Alaçam ilçesinde denizde erkek cesedi bulundu. Sel nedeniyle denizde odun toplamaya çıkan balıkçı teknesi Toplu Limanı'na üç mil uzaklıkta denizde erkek cesedine rastladı. Balıkçılar durumu jandarmaya bildirdi. Olay yerine botla gelen Sinop Sahil Güvenlik ekipleri cesedin görüldüğü yerde bekleyen balıkçı teknesinin yanına gitti. Ceset botla denizden çıkartıldı.
Battaniye, battaniye düzeltin. Battaniye. Battaniye bak. Yavaş, yavaş, yavaş dur, dur, dur. Aktif, aktif. Tamam, tamam. Aktif yere dur.
Yapılan ilk incelemede cesedin sekiz gün önce Alaçam Geyikkoşan'da deniz kenarında elbiseleri ve kimliği bulunan yirmi iki yaşındaki Irak uyruklu kayıp Muhammed Gahim Yunus'un olabileceği tahmin ediliyor. Yapılan incelemenin ardından ceset otopsi için Alaçam Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Hadi Allah rahmet eylesin. Sağ ol, sağ ol.